Nasıldır oralar? Soğuk mudur yoksa? Kuzeye gittiğinden beri çok şey değişti. Çiçekler soldu burada. Apartmanın penceresinden dışarıyı izliyorum sık sık. Kirli pencereden tüm kasabanın renkleri daha soluk. Her zaman daha keskin hatlara sahip ve bir o kadar karmaşık. Dışarıya çıktığım her zaman ise sahilde yürüyüşlerim eşlik ediyor bana. Ve ne kadar muhteşem bir gökyüzü olsa bile bir süre sonra eziyet oluyor bu bana. Çünkü kalabalık sevmem bilirsin. Beni boğuyor büyük kitleler, konuşamıyorum, susuyorum. Hemen en yakın marketten paramın yettiğince alkol ve sigara satın alıyorum. Tadını sevmesem bile bitiyor tüm şişe. Geçen yine böyle bir gün sahilde hava almışken tüm paramı rüzgara kaptırdım ve eve gidişim ise bir kaçıştan ibaretti sadece. Her şey daha kötüye gidemez derken evde sadece üç yüz lira olduğunu gördüm. Onunla da alkol ve sigara aldım. Artık kaldığım apartmandan atılacağımı biliyorum. Çünkü son iki aydır kira vermemiştim. Fazla gözükmeden içeri giriyorum. Tüm günüm bu kasabanın içinde bir yerde, boş bir kutunun içinde geçiyor işte. Soğuk ve kirli penceresi olan bir kutuda. Penceremi değiştirsem veya yıkasam bile kirli bu kasaba. Kirli olmaya devam edecek çünkü ellerimizdeki kir artık yıkayınca çıkmıyor. İçimize işlemiş bizim. Kötü kokunun sebebi çöp kovası değil. İçine atılan artık yemekler. Ellerimizdeki kir artık yıkayınca çıkmıyor. İçimize işlemiş bizim. Kötü kokunun sebebi ise çöp kovası değil. İçine atılan yemek artıkları. Ve bu şekilde ziyan ettiğimiz sürece kokacak. Hep kirli kalacak ellerimiz. Duş ediyorum sabah semalarında. Daha temiz, daha güzel bir yere. Kabus görmeden yaşamak istiyorum. Kavga olmadan nefes almak. Ve devam edecek gücü bulabilmek. Kimsesiz bir adam olarak kalmamak. Paramparça görüyorsan şu an beni, gördüklerin doğru. Çünkü silah mı kurtaracak beni? Yoksa düşlediğim yere ulaşmak mı? Cevabını hiç bilmiyorum bu sisli yolda. Sadece yürüyorum. Evsiz kalsam ve aç olarak dövülsem bile sadece umut etmeye çalışıyorum.